Şu anda ciddi bir durgunluk yaşıyoruz. Banka kredilerinin yüksek olması ikinci el otomobilde bir durgunluğa neden oldu. Ve Merkez Bankası faiz oranlarını düşürdüm dese de e, bankalarımız o faiz oranlarını müşterisine maalesef yansıtmıyor. Şu anda tahmin ediyorum yüzde yirmi beş gibi bir otomobil kredisi söz konusu yıllık ve vadeler kısalmış durumda. on iki ayla sınırlandırılmış durumda ve arabanın bedeline göre de maksimum zannediyorum iki yüz elli bin T L kredi kullanabiliyor vatandaş sıfır otomobil için. İkinci elde bu daha da aşağıda. E, Merkez Bankası'nın faiz indirimini diğer bankaların da uygulamış olması gerekiyor. Öncelikle isteğimiz bu. Ve vadelerin uzaması şu anda on iki ayla sınırlandırılmış durumda. Eğer bu otuz altı aya kadar çıkarsa mutlaka ikinci el otomobil hızlanacaktır.
Piyasada e, modelli araçlar e, genel olarak durgun. Onun sebebi de, en büyük sebebi de krediler. E, bankalar e, müşterilerimize kredi vermek istemiyormuş gibi sanki. E, kasko bedellerine göre araçların e, kredi bedelleri var. Şu anda e, modelli bir aracı alacak insanların yüzde yetmiş kasko bedelinin yüzde yetmişi cebinde olması gerekiyor arabayı alması için. Araba piyasası e, rakamsal olarak çok şişkin durumda şu anda. Bunlar hepsi üst üste gelerek kredileri de bu şekilde bankaların e, yüksek faizle ve kasko bedeline göre limit koymasıyla piyasa iyice kilitlendi. Burada sadece bankalar değil, belki bankalarla devlet e, bir arada faiz oranlarını düşürerek, e, şimdi örnek olarak veriyorum beş yüz bin liralık bir araca işte yarı yarıya kredi çıkıyorsa bu limiti kaldırması yeterli olur yani. Vade uzatabilir, faiz düşürebilir, bu şekilde ticaret açılır. Bu sadece araba piyasası değil, emlak piyasasındaki arkadaşlarla da görüştüğümüzde onlar da aynı şekilde bir milyonluk evde de üç yüz bin lira kredi veriyor, üç milyonluk evde de üç yüz bin lira kredi veriyor.
Yaşam derdinde. Doğalgazın şu Zor ya. Zor geçecek herkes için. Honda'ların piyasası ne şu an? iki bin on iki Civic var herhalde de.
Bir esnaf olarak gördüm. Bir esnaf olarak sen söylersen hani bankaların bu tarz çalışmalara girmesi, ikinci el araç piyasasını hızlandırır vesaire.